Onu öyle tanımaya çalışmak lazım. Bir kere Cenab-ı Allah'ın Bismillahirrahmanirrahim'de söylediği, bize öğrettiği, peygamberinin diliyle ve Kur'an'ın diliyle bize öğrettiği Rahman ve Rahim isimleri bütün kapıları aslında arkadaşlar tarif eden, bütün kapılara yol bulan iki tane e, müthiş isim. Cenab-ı Allah bizi arkadaşlar rahmetiyle, merhametiyle kuşatıyor. Evvela onun sevgisini tarif adına ilk şuradan başlayabiliriz. Cenab-ı Hak kıymetli arkadaşlar, Cenab-ı Hak bizi hiç kimse bilmezken yarattı. Şöyle hakikaten bir geriye yaslanın arkadaşlar, gözlerinizi kapatın ve şu dediğimi bir tefekkür edin. Annemiz, babamız bizi en çok seven insandır. Hele hele anne dünyada eşsizdir. Yani bizi karşılıksız seven bir varlıktır. Ama annemiz bile, mesela şu an siz on sekiz yaşındaysanız on dokuz yıl öncesini düşünün. otuz yaşındaysanız otuz bir yıl öncesini, kırk yaşındaysanız kırk bir yıl öncesini düşünün. Ve sizi anneniz dahi bilmiyordu. Yolda görseydi tanımazdı. Siz onu görseydiniz tanımazdınız. Ama sizi seven Hazreti Allah var. Hazreti Allah kıymetli arkadaşlar o kadar büyük bir sevgiyle sizleri seviyor ki, bizleri seviyor ki bizi yoktan var etti ve kulum dedi, bak ben senin Rabbinim dedi. Ve bunu söylerken de o kadar güzel bir şekilde söyledi ki bize bunu bir Kur'an'ıyla anlattı. Kendi sözleriyle tarif etti. Ve bunu bize en sevdiği insanla ulaştırdı. Hazreti Muhammed Mustafa ile, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ulaştırdı. Şu sevgiye bakar mısınız arkadaşlar? Şu sevginin güzelliğine bakar mısınız? Cenab-ı Hak o kadar çok seviyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la bize kendi emanetini ulaştırıyor. Ve diyor ki bu dünyada, kısacık şu dünya hayatında sizden istediğim şeyler var. Ve sizin istediğiniz o helal, bütün zevkler helal dairede var. Harama girmeye hiçbir lüzum yok. Yani ben size hiçbir şekilde zulmetmiyorum diyor Hazreti Allah. Yani ne yapmak istiyorsunuz? Birine şehvet mi duyuyorsun? Evlenebilirsin. Canın bir şeyler mi yemek istiyor? Helalinden yiyebilirsin. Gezmek mi istiyor? İstediğin gibi helal dairede gezebilirsin. Ama diyor, benim diyor bir sınırlarım var. Bu sınırlar, mesela benden korkman lazım diyor. Ama korkmak Haşa Allah'tan korkmak karanlıktan korkmak gibi değil arkadaşlar. Veya bir varlıktan korkmak gibi değil. İnsan sevdiğinden çekinir ya, aynen öyledir yani. Hani Necip Fazıl'ın ifadesiyle korku aşka peçetir, aşk korkuya perde. Allah'tan nasıl korkmaz, insan onu sever de. Yani hani birisine karşı bir hata yaparsınız, onu çok seviyorsunuzdur, çok üzülürsünüz. İşte insan Hazreti Allah'tan öyle arkadaşlar çekinir. Yani ben Rabbime karşı bu günaha girmeyeyim. Girdiysem hemen estağfirullah diyeyim der. Zaten Allah'ın bize olan sevgisinde günahımızı hemen yazmaması. Hemen yazmıyor. Kulum diyor bugün estağfirullah der mi? Bir sadaka verir mi? Hatasına karşı hemen ben ona peygamberin diliyle öğretmiştim. Peygamberimiz ne diyor? Kötülük yapınca hemen bir iyilik yapın. Yani onu bir iyilikle yıkamak lazım, temizlemek lazım. Aslında baktığımızda elimiz kirlenince yıkıyoruz. İşte gönlümüz kirlenince de estağfirullahlar ile yıkamak lazım. Efendimiz ne diyor? Estağfirullah yani kalbin cilasıdır. Evet. Günahına tövbe eden o günahı işlememiş gibidir diyor. Şimdi hata ettiğinizde de gel kulum diyor. Yüz bin kere hata etsek yüz bin kere bağışlıyor. Rahmet deryasını biz tarif edemiyoruz. Aklımız almıyor. Ve diyor ki ben size sonsuz hayatı vereceğim diyor. Bakın yokluktan bizi yarattı. Yoktuk biz. Ama cennetiyle müjdeliyor. Cennetten öte cennet. Yani dünya hayatında bin yıl hiç acı çekmeden yaşamış bir insanı cennete koysanız arkadaşlar bir saniyeliğine, dünya hayatına arkadaşlar denk değil. Dünya hayatının çok çok ötesinde bir hayat demek. Cennette de binler yıl kalsanız Allah'ın cemalini görmeye arkadaşlar onlar denk değil. Allah'ın cemali o kadar güzel. Şimdi başta yoktuk bakın, ana babamız bile bilmiyordu. Demek ki Allah'ın sevgisini doğru okursak kıymetli arkadaşlar şuraya geliyoruz. Dünyada tanıdığımız herkes bizi gerçek sevgiye götüren veyahut da bizim gerçek sevgiye götürmemiz gereken emanetlerden ibaret. Anne ve babamızdan biz daha çok dini iyi bilebiliriz. Demek ki biz onu anlatacağız. İyiliği arkadaşımdan daha çok iyi bilebilirim. O zaman onu anlatmam lazım. Demek ki kıymetli arkadaşlar, her şey Allah'a giden bir yol. Yeter ki biz Cenab-ı Hakk'ın gönlümüze koyduğu o nazar ile kul olduğumuzu unutmadan o gözlükle, o çerçeveyle baktığımızda her şeyi net görüyoruz. Peki Cenab-ı Allah ne diyor bize olan sevgisinde? Diyor ki bir kutsi hadiste, kullarım onları ne kadar çok sevdiğimi ve özlediğimi bilselerdi, şevkten mafsalları patlar ölürlerdi diyor. Yani bu eklem yerlerimiz patlarmış arkadaşlar. O cezbeye, o aşka dayanamazmışız. Bakın dikkat edin.
Hani bazı böyle kandil gecelerinde biraz fazlaca ibadet edersiniz. Bazen böyle bir sadaka verirsiniz, yüreğinizde o Allah'ın aşkını duyarsınız. Bazen bir teheccüde ağlarsınız, Allah'ın aşkını kalbinizde iliklerinize kadar hissedersiniz. Bazen tam karşınızdan bir haram tablo geliyordur. Siz aslında ona bakabilirdiniz ama Allah'tan korktuğunuzdan, utandığınızdan, çekindiğinizden bakmadınız. Ne diyor arkadaşlar? Ben diyor ona iliklerine kadar imanı tattırırım diyor. İşte arkadaşlar bu imanı tattığı zaman insan o Allah'ın lezzetine, o zevkinin, o aşkına, o şevkine vardığında Allah sevgisinin, o zaman o muhabbetullah'a vardığında arkadaşlar gayrısı gözüne hikaye gelir. Neden? Dünyadaki herkes ölecek. Siz de öleceksiniz. Ve öldüğünüzde sadece yine başta hani siz yokken yanınızda Allah vardı. Yine sonunda sadece Allah kalacak. Hakiki dost Hazreti Allah'tır. Ama her şeye Allah sevgisi nazarıyla baktığınızda birçok insanın elinden siz tutacaksınız. Birçok insanı Allah'a götüreceksiniz. Birçok insana karşı peygamberin derdiyle dertleneceksiniz. Demek ki Allah yolunda çekilen hüzünler bile Hazreti Allah'ın Vedud isminin cilvesini taşıdığı için onun bereketiyle kalpte sevgi, aşka yol buluyor. Aşk nedir arkadaşlar? Bakın, sevgi arkadaşlar şiddetlidir. Şiddetlenir. Yani artık böyle bir genel hale alır. Her yere böyle bir muhabbetle bakarsınız. Çünkü siz artık kalbinizde bir muhabbet eri olmuşsunuzdur. Ve bu muhabbet şiddetlenir. Sizi alır götürür. Bunun adı aşk olur. Aşk şiddetli bir muhabbettir. Arkadaşlar bunun çok çok ötesinde bir şevke varırsınız. Bunun çok çok ötesinde, aşkın ötesinde ne vardır? Merhamettir. Her kulun o aşkı tanıdığını hissedersiniz. Herkeste o aşk var. Aman incitmeyeyim. Bu da Allah'ı seviyor. Allah da bunu seviyor. Aman incitmeyeyim. Aman şu sivrisineği de Allah sevmiş, yaratmış. Aman incitmeyeyim dersiniz. İşte o merhametten Allah'ın rahmetine yol bulursunuz. Kalbinizde arkadaşlar onu hissedersiniz. Bakın bir kızı ne kadar severseniz sevin veya bir bayan bir erkeği ne kadar severse sevsin arkadaşlar. Hiç kimse annesinin bir evladını sevdiği kadar sevemiyor. Çünkü şefkat var. Bakın ismi Vedud cilvesinden neler kopmuş gelmiş. Sevgi, muhabbet, aşk, şevk, merhamet, şefkat. Anne arkadaşlar yoklukta hiçbir şey olmasa, bir ekmeği olsa onu bile tutar evladına verir. Şefkat. Bakın kalbimizde ne kadar çok yol var Allah'a giden bir yol yani hepsi. İşte arkadaşlar o annenin şefkati, merhameti bile, bütün annelerin şefkati, merhameti bile toplansa Allah'ın rahmet deryasında belki arkadaşlar bir damla etmiyor.
Ama bu nasıl bir cömertliktir ki Hazreti Allah'ın cömertliğine bakın. Ben diyor hiçbir yere sığmadım ama diyor kulumun kalbine sığdım. Senin o kalbin Hazreti Allah'ın sevgisini barındırıyor. Allah diyor ki ben kulumun kalbine sığdım. Kulumun derken şöyle deyin arkadaşlar. Mesela adınız Ali ise Allah diyor ki ben Ali'nin kalbine sığdım. Ben Adem'in kalbine sığdım. Ben Ayşe'nin kalbine sığdım diyor. Allah bunu söylüyor. Demek ki kıymetli arkadaşlar bizim kalbimiz çok mühim. Yani hani Efendimizin Kabe'ye bakıp da ey Kabe sen mübareksin ama bir Müslüman senden daha mübarek demesi var ya arkadaşlar. İşte aynen böyle. Biz Müslüman olduğumuz için ve bütün insanlığa, bakın sadece Müslümanlara demiyorum, bütün insanlığa merhametle baktığımız için Muhammedi bir merhameti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimiz için Evliyaullah'ın, Asfiyanın arkadaşlar en doruk noktada yaşadığı o sevgiyi, o Hazreti Allah'ın ismi yani ismi Vedud'un cilvesini içimizde iliklerimize kadar hissederiz. Çünkü bizi bırakmayan Hazreti Allah'tır. Biz yokken var eden Allah'tır. Ben kulumun rızkına kefilim diyor. Kulumun ne zaman doğacağını öleceğine ben karar veririm diyor. Seni anne babadan dünyaya getirdim. İki tane de merhamet pınarına, şefkat pınarına seni emanet ettim diyor. Ve diyor sana kuşatıcı bir şefaatçi olması için en sevdiğim insanı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ı sana peygamber gönderdim diyor. Senin canını almaya gelirken ey kulum diyor, benim en büyük dört meleğimden bir tanesi Hazreti Azrail'i sana gönderiyorum diyor. Gel gitme, hoyrat rüzgarlarda savrulma, bilmediğin çöllerde kaybolma, başka sinelerde yanma. Gel, ufacık bir dünya zevkinde beni unutma diyor. Unutursan da hemen tövbe et diyor. Ben sana yetişirim diyor. Alimler nasıl yorumluyorlar arkadaşlar? Nasıl bize Kur'an'ı tefsir ederken ne diyorlar? Allah size şah damarından yakın diyorlar. Beni benden iyi biliyorsa Hazreti Allah, demek ki beni benden de çok seviyor demektir. Allah'ın düşmanlığını, Allah'ın dostluğu dururken insanların arkadaşlar, insanların düşmanlığıyla uğraşmayın. İşte ismi Vedud'un bir de şu yönü vardır kıymetli arkadaşlar. Kalbinizde Allah sevgisini hissederseniz birileri size haset ediyormuş, birileri sizi kıskanıyormuş, birileri sizi sevmiyormuş. Olabilir deyin yani. Allah'ım elimizi açarız, onlara da dua ederiz deyin. Çünkü şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, siz milyonların olduğu bir hazineye varsanız altınlar, mücevherler, zebercetler, gümüşler, her şey var.
Yani öyle bir hazinedesiniz ki burada kaşıkçı elması bile ufacık bir şey yani. Bir tane fakir dese ki ya sen nasıl bir zenginsin, sen böyle size hakaretler etse siz ne dersiniz gülerek? Gel gel dersiniz, gel. O fakirin eline arkadaşlar on tane altın sayarsınız, o fakir de artık sizi sever. İşte kıymetli arkadaşlar, Allah'ın has kulları Allah'ın rahmetini, merhametini gördüğü zaman diğer kullara sadece acırlar. Kınamazlar, ayıplamazlar, acırlar ve Allah'ım ben bu kulunu da seninle nasıl tanıştırabilirim heyecanına düşerler. O yüzden biz ne diyoruz? Mümin heyecanlı ve helecanlıdır. Heyecan mümin sıfatıdır. Mümin niye heyecanlıdır? Ya nasıl heyecanlı olmasın? Allah'ın rahmetini görür, merhametini görür. Hastalandığı zaman bile yani her saniyesinin bir yıla, altmış yıla denk olduğunu hisseder, sabreder, şükreder. Efendimiz demiyor mu? Hastalar mahşerde aldığı sevabı görünce keşke hiç iyileşmeseydim derler diyor. Bir taraftan arkadaşlar herkes kendi derdince Allah'ın bir ismine yol bulur. Ama her şeyin başında Allah'ın sizi sevmesi yatar. Sevgi bütün kainatın özüdür arkadaşlar. Yani insanı bırakın hayvanlar bile yavrularına nasıl koşar sarılırlar değil mi? Bu böyle büyük bir cilvedir yani. Allah sizi tanıyor. Arkadaşlar bir pazara gittim. Pazarda yaşlı işte bir teyze var orada. Yan karşısında da oğlu işte bir şeyler satıyor. Teyze beni üç beş kere gördü. Öbür sefer gittiğimde hemen bana indirim yapmaya çalıştı. Ve ben orada çok duygulandım yani. Neden? Beni üç beş kere gören bir teyze bile beni gördüğünde indirim yapıyorsa, beni annemden babamdan daha evvel tanıyan Hazreti Allah benim günahlarımı sıfırlamaz mı? Günahlarımı affetmez mi? Kulum demez mi? Kulu bu kadar vefalıysa Hazreti Allah Aliyyü Vefi değil mi? İşte arkadaşlar bizler şunu diyeceğiz. Allah'ım ismi Vedud cilvesinden faydalanmayı bize nasip et. Allah'ım seni sevmeyi nasip